Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer yapıyoruz sürekli. Sizlere bir tane site tanıtacağım. Bu sefer oyun oynamayacağız. Sizlere bir tane site tanıtacağım arkadaşlar. Ee, peki neden bir site tanıtacağım bu sefer? Bu, bu site arkadaşlar hem para kazandırıyor hem de eğlenceli vakit geçirmenize işe yarıyor arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi herkes evinde oturuyor. Bu yüzden yapacak hiçbir şey olmadığı için millet böyle internetten para kazanmalı şeyler arıyor. Bir saniye, sabahtan beri bildirim geliyor. Ben buna bakayım. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar ben size siteyi böyle anlatayım, anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Sizlere aşağıda bir tane link verdim arkadaşlar. O linkten kayıt olursanız size site benden geldiğinizi anladığı için size üç T L verecek. Onu da nasıl yapacağınızı göstereyim. Mesela çıkış yap diyeyim hemen. Bir saniye. Be- benim linkime tıkladığınızda direkt şu, şöyle bir yere atacaksınız. Direkt böyle bir yere atacak. Siz burada örnek veriyorum, ben şu an sallıyorum. Ee, işte e-postanızı girdiniz, şifrenizi girdiniz. Bir de kullanıcı adınızı girdiniz. E-postanızı dikkatli olun arkadaşlar. Sakın sallama falan yapmayın. Sallama yaparsanız e-postanızı doğrulayamazsınız. Kendi e-postanızı kullanın. Çünkü burada e-postanızı doğrulamanız lazım. Şimdi arkadaşlar e, örnek veriyorum işte ben e-po e, giriş yaptım. E-postanızı doğrulamanızı isteyecek sizden. Ben göstereyim hani nasıl doğrulayacağınız, doğrulayacağınızı. Çünkü gelen kutusuna atmıyor arkadaşlar mesajı direkt. Gördüğünüz gibi böyle bir e-posta atacak ama gelen kutusuna atmıyor direkt. Sizin onu gelen kutusuna taşı, taşımanız lazım. Şurada çöp kutusuna tıkladım yanlışlıkla. Spam kutusu. Spam. Spam kutusuna tıklayarak şurada bir tane sor hadi mesajı olacak spam kutusunda. Ona tıklayacaksınız işte. Ee, tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi şurada bir tane link veriyor hesabına, hesabınızı aktifleştirmek için. Şuna tıklıyorsunuz ve tıkladıktan sonra sayfa yenilendi, yüklendiğinde ek e, e-postanızı doğrulamış oluyorsunuz. Ben şimdi bir giriş yapayım hemen. Ha, giriş yaptım şimdi arkadaşlar. Ee, e-postanızı da, e-postanızı da doğruladıysanız e, uygulama size e, üç T L verecek benden geldiğiniz için. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar sorular var. Örnek veriyorum. Ee, şunun bir tanesini tıkladım. Şuna tıklayalım. Ee, ne diyor? Bir insan neden canını kıymak ister? Ee, örnek veriyorum işte ben yazdım yazdım yazdım. En az arkadaşlar elli harf olsun. elli harf olmazsa işte misal bu kadar yazdım. O, uygulaması yani site size para vermeyeceksin. Bunun sebebi sizin para kazan sadece para kazanmak için böyle hızlı hızlı yaptığınızı düşünecek. Onun yerine arkadaşlar elli harften sonra yaparsanız site size para, site size para kazandıracaktır. Ee, işte soru cevapladıktan sonra Şöyle e, başka nasıl para kazanabilirsiniz arkadaşlar? İşte yine bir soruya girdiniz. Soruyu cevaplamadan önce arkadaşlar şey yapın. Şuradaki e, örnek veriyorum cevapları beğenin. Beğendikçe siz de para kazanıyorsunuz soru cevaplamadan ayrıca. Sadece soru cevaplamayın yani be, girdiğiniz soruların be, yorumlarını da beğenin arkadaşlar. Sonra bir de nasıl para kazanabilirsiniz? Soru sorarak. Şurada gördüğünüz gibi ana sayfaya girince şuraya tıklayınca şurada soru sor var. Tıklayalım. Soru sor. Örnek veriyorum soru başlığı ne diyelim? Ee, işte örnek veriyorum Mesut, Mesut Özil Fenerbahçe'de ne düşünüyorsunuz? Şöyle yaptım. Mesut Özil Fenerbahçe'de. Ya da dur şunu sadece Mesut Özil Fenerbahçe'de yazayım. Ne düşünüyorsunuz? Siz açıklama yazmak zorunda değilsiniz ama e, şey yapın. Yazarsanız güzel olur. Bu arada arkadaşlar milletin verdiği cevaplar elli harfin altındaysa siz sorduğunuz sorudan para kazanamıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. En çok para kazanan e, şey de soru sormak. Bu yüzden bol bol soru sorun. Gündem dedim işte soruyu attım. Gördüğünüz gibi e, şurada e, onay bekliyorlar. Onay bekliyor. E, şöyle bir şey arkadaşlar. Kos, bu yalnız bu sitenin sitenin bu kısmı çok saçma bir şey. Çünkü e, koskoca sitede bir tane tek moderatör var ve moderatör size sorduğunuz soruları tek tek onaylıyor. Eğer saçma sorular sormazsanız daha çabuk onaylayabilir. Saçma sorular sorarsanız zaten hiç onaylamaz. Bu kadar da arkadaşlar. E, böyle böyle para kazanabilirsiniz. E, ve evden yani evden hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz. Bu, bu uygulamayı çok sevdiğim için ben de size tanıtmak istedim. Bu videonun bu son geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olursanız ve video like'larınızı çok sevinirim. Ve yalnız aşağıdaki linkten kaydolursanız tekrar hatırlıyorum, hatırlatıyorum. üç T L veriyor. Bu videonun sonuna görüşmek üzere. Bay bay.